Ha, bu 6 senedir ben bunu Ankara'ya götürüp geliyorum.
Evet.
Kendi imkanımla götürüyorum, geliyorum.
Evet.
Bir destek istiyorum. Eğer bir destek yardım edersem, vali olsun, kimse tedavi için.
Tedavi imkanı var değil mi?
Tedavi, var ama imkanım yoktur.
Ankara'ya mı Evet.
Ankara'ya götürecekti. Şimdi şu an ben Leyla'ya gelmişim. 8 tane çocuklarım var.
8 tane. Bu en küçüğü mü?
Bu en küçüğü. Uzun senin son beşiği.
Eşin de çalışmıyor.
Eşim de çalışmıyor.
Yayladasın.
Leyla'dayız. Keçi var. Besliyoruz. Soruyoruz. Süt veriyorum. Ama ben bir istek, destek istiyorum.
Tamam.
Eğer bana destek yaparsanız, vali olsa, kim olsa, gazete kim olsa, bunu Ankara'ya götüreceğim. Ben bir destek istiyorum. Bana yardımcı olsunlar. Bu da günahtır. Bu 6 senede sürekli gelip gidiyorum Ankara uçak bileti, uçağı da çantası çok pahalıdır. İmkanım da yoktur. Gidip geliyorum. Aha. Bana dedi
Götürecek doktor var mı? Doktor biliyor musunuz? Kendiniz var.
Valla meme doktor dedi Ankara'ya götürün.
Tamam.
Gücüm yetmedi, ben götüremedim.
Tamam.
Ha, bir destek istiyorum. Eğer de yardımcı olursunuz çok sevinirim. Allah size de yardımcı olsun. Size de Allah razı olsun.